Merhaba arkadaşlar, GaMe oVeR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç icatlar ve buluşlara bakacağız arkadaşlar. Nelermiş? İnterneti sizin için e, didik didik aradım ve bunları buldum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. GaMe oVeR farkıyla. Bunu arkadaşlar sahip, e, sahipleri köpekleri dışarıyı izlesin, dışarıya kaçmasın diye yapmışlar arkadaşlar. Ne kadar yararlı bilemem. Yani. Bunu arkadaşlar tuvalet kağıdını size uzak olduğu noktalarda size yakınlaştırmak için yapmışlar ama niye tuvalet kağıdını uzak yere koyuyorsun ki? Yani dibine koysana. Değil mi arkadaşlar? Bunu sakarlar için yapmışlar bence. Çünkü arkadaşlar hani kaldırıp böyle dökmesin yere diye direkt arkayı kaldırsın ama yine dökerler. Yani kurtuluş yok. Bunun mantığını çözemedim arkadaşlar. Yani ayağım ıslansın diyeceğim. Arka taraf var ya. Mantığını ben çözemedim. Lütfen çözerseniz yorumlara yazın. Bana atın lütfen arkadaşlar. Evet. Bu aslında yararlı bir şey arkadaşlar. E, parmağımızı kesmesin diye. Yararlı bir şey. Bence iyi bir şey yani. İyi kullanılıyor. Bu saklama kabı gibi arkadaşlar ama bildiğiniz böyle korumalı ya. Bayağı korumalı. Demir demir üstüne ya. Baksanız arkadaşlar. Ama işe yarar. Yani çok işe yarar malzemeler. Evde zaten boş boş geziniyoruz. Düşünmüş adam yani ben şimdi evi de bundan silerim diye. Evde boş boş gezerken arkadaşlar bir anda yerleri siliyorsun ve kullanışlı güzel bir buluş, icat mı buluş mu diyeyim ne diyeyim. Bunda ya sırtımıza masaj yapıyoruz ya da sırtımızı kaşıyoruz. İkisinden biri arkadaşlar. Bence bundan sırtımıza masaj yapıyoruz. Ama ya baya e, bunlar kullanışlı ya. O ilk başlar değil de bu kullanışlı. Kar topu yapıyoruz. Elimiz üşümesin diye kar topu yapıyoruz. Bence saçma bir buluş. Ama kullanmak isteyenler varsa kullanabilirler. Bu icatın üzerinde fazla uğraşılmamış ama yani böyle e, Japonlar için kullanışlı. Ya da böyle yemek yiyenler için. Bu arkadaşlar neli deniyordu ya? Ee, ama amasörlü bisikletler oluyor. Amasörlü yatak bu da ya. Amasörlü yatak. Zıp ya aslında yatağın zıplaması için yapmışlar herhalde ya. Yani yatağın üstünde zıplamayı sevenler var ya. Bence onlar için yapmışlardır yani. Bu da düzgün bir, bir şey kesmek için. Aslında bu terziler için çok kullanışlı bir şey arkadaşlar. Kumaşı düzgün kesmek için lazeri takip etmek kullanışlı bence. Ama diğer alanlarda yani bir öğrenci bunu kağıt kesmek için bunu kullanmaz herhalde yani. Kullan uğraşmaz. Bence uğraşmaz yani.
Bu da kullanışlı bir icat arkadaşlar. Kahvenizi kaşıksız, altta pervane gibi bir şey var. O karıştırıyor arkadaşlar. Bence çok kullanışlı. Yani bir de elimizde böyle uğraşıyoruz. Ses falan çıngıdı çıngıdı ses çıkartıyor. Kullanışlı bir icat. Bu pizzayı altta geçiriyoruz herhalde. Ee, pardon. Bu altta bu ne deniyor ya? Uf. Bu siyah bölme yapmışlar. Bence biz buradan pizzanın altına geçiriyoruz. Kesiyoruz makasıyla ve alıyoruz. Pizza severler için iyi bir icat. Arkadaşlar bu sallama çayı böyle elimizde bir saat uğraşmamak için yapmışlar. Bunun icatı kim bulduysa. Süre ayarımız var burada. Süreyi ayarlıyorsun, o kadar yapıyor. Bu da güzel bir icat aslında. İcatların hepsi güzel arkadaşlar. Hepsi güzel. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, eksiklerimizi görürseniz arkadaşlar, biz tabii yeni YouTube kanalıyız. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.